Merhabalar, bu videoda site renklerini ve arka planı ayarlama üzerine konuşacağız. Öncelikle sol editör panelinden site tasarımına geliyoruz. Site teması bizim sitemizde kullandığımız renkler. Gördüğünüz gibi mesela mor, kırmızı. Burada gördüğünüz gibi mor ve kırmızı renkler. Gibi gibi aslında bizim sitemizin ana teması. Buradan temayı değiştir dediğiniz zaman size hazır temalar sunar. Hazır renk paletleri mesela. Rastgele birine basayım. Gördüğünüz gibi üst panel pembe oldu. Bunu geçeyim. Yani zaten bizim e, sitemizin teması tasarlayan kişi tarafından ayarlanmış. Tabii siz dilerseniz değiştirebilirsiniz. Ya da dilerseniz e, size daha uygun olan bir site tercih edebilirsiniz. Ki bence şöyle bir şey var. Site temasını sıfırdan değiştirmek sitedeki aşağı yukarı her türlü tasarımı değiştirmeniz anlamına gelir. Evet, sizin istediğiniz gibi bir şey olabilir ama sizi inanılmaz yorar. Bu tamamen tercih meselesi baktığınız zaman. Buradan dilerseniz site temasını zaten seçtiğimiz için biliyoruz. Ee, bizim o site temasındaki renkleri değiştirebiliriz. Buradan vurgu renklerimizi. Dilerseniz buradan metin temasını değiştirebilirsiniz. Başlık tipi, e, pardon, paragraf yazı tipimiz Rubik Light diye seçilmiş. Mesela buna bastığım zaman gördüğünüz gibi buradaki tüm yazılar değişti. Bunu C T R L Z yapalım. Geri dönmedi. Şuradan geri al diyeyim. Evet, geri dönmüyormuş. Bunu da öğrenmiş olduk. Rubik Light'tı galiba. Ben burada kalsın bu. Sayfa arka planı şimdi. Bizim sayfa arka planı dediğimiz şey şu an bu arkada görünen grili kısım. Dilersek burada rengi değiştirebiliriz. Sayfa arka planı siyah, mor vesaire. Canınızın hangi renk istiyorsa yapabilirsiniz. Dilerseniz burada hazır stok görseller var. Hazır stok görsel kullanabilirsiniz. Şu aralardan gördüğünüz kadar anlarsınız zaten. Burada üstüne tıkladığım zaman otomatik değiştiriyor. Onun dışında dilediğiniz görüntüyü ekleyebilirsiniz. Mesela buradan gelelim. Hazır stok görseller var Mix'te. Shutterstock hazır görselleri var yine. Buradan bakabilirsiniz. Unsplash'in var. Buradan mesela ne bileyim şunu seçeyim mesela. Gördüğünüz gibi arka planı değişti. Ben arka planın video olmasını istiyorsam buradan videoya basıp, ha, dilersem tabii benim elimde hazır bir video varsa medya yükle deyip video yükleyip değiştirebilirim. Yoksa stok e, videolara bakacağız. Wix Media dosyalarında yeterli olduğunu düşünmüyorum. Bayağı az bir içerik var video konusunda. Ama hoşunuza giden bir şey varsa değerlendirebilirsiniz. Shutterstock'ta genelde daha fazla içerik vardır. Ama Shutterstock'ta da e, genel olarak Shutterstock ücretli bir platform olduğu için Wix'e vereceği aşırı ücretsiz bir şey olacağını ben sanmıyorum. Gördüğünüz gibi burada dört yüz otuz lira. Mesela bu arka plan dört yüz otuz lira, dört yüz otuz lira vesaire. Shutterstock pahalı. Gerek var mı? Sizin kararınıza kalmış bir şey. Mesela bunu basıp arka plan tasarımı değiştirdiğim. Şu an sabit duruyor. Çünkü ben ön izlemeye geçmedim. Ön izlemeye geçtiğim zaman hareket etmesi gerekir. Fakat evet, şimdi hareket etti gördüğünüz gibi. Yani zaten arka planda video pek kullanılan bir şey değil. Ee, kullanıcı bilgisayarında, yani bilgisayarı ve interneti kötüyse siteye girmesini daha zorlaştırır. Arka planda video kullanmayı pek tavsiye etmem. Aşırı optimize çalışmaz çünkü. Onun yerine renk ya da görüntü kullanmanız daha iyi olacaktır. Tabii bu benim kanaatim. De yine her zamanki dediğim gibi bu sizin zevkinize kalmış bir şey. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir diğer videoda görüşmek üzere.